Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok saygıdeğer Genel Başkanı Özgür Özel'i buraya davet ediyorum. İkinci yüzyılın lideri, değişimin mimarı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok saygıdeğer Genel Başkanı Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Ve ben sizleri Genel Başkanımız Özgür Özel'le baş başa bırakıyorum.
Şimdi o günün yıl dönümündeyiz. Buradayız. Cumhuriyet'in nasıl kurulduğunun, nasıl bu savaşın kazanıldığının, ne bedeller ödendiğinin hepimiz farkındayız. Gün o gün olduğu gibi birlik ve beraberlik içinde olmak gerekir diye düşündük. Her yıl olduğu gibi kalktık Dumlupınar'a geldik. Dumlupınar'da resmi törenlerde program geldi. Mahcup bir şekilde aradılar. Sayın Genel Başkanım, konuşmalarda sizin protokol konuşmalarında sözünüz yok. Sonra efendim protokolde yeri yok. Kardeşim, ana muhalefet partisi protokolde üçüncü sırada. Bakanlar çok çok arkadalar. Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin töreni. Şimdi Zekeriya abiye de söz vermiyorlar. Kütahya Belediye Başkanı'na da söz vermiyorlar. Afyon Uşak Belediye Başkanı'na da söz vermiyorlar. Partinin genel başkanına da söz vermiyorlar. Neymiş? Orada oturacakmış. Ne yapacağız? Daha çok çalışacağız. Daha çok çalışacağız. Daha çok çalışacağız. En kısa zamanda oraya Cumhuriyet Halk Partili bir cumhurbaşkanı, Cumhuriyet Halk Partili bakanları götüreceğiz. Ama buradan ilan ediyorum ki, ilan ediyorum ki o törenleri biz düzenlediğimizde, o törenlerde bir muhalefet partisinin yöneticisi, lideri geldiğinde mutlaka ona da konuşma verilecek. Onların yaptığı bu ayıbı biz yapmayacağız. Çünkü biz onlar gibi bir parti değil, kutuplaşmadan, kavgadan medet uman bir parti değil, bu milletin tamamını kucaklayan Cumhuriyet Halk Partisi'yiz.
Saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Türkiye İttifakımızın mimarı, Cumhuriyet Halk Partimizin çok saygıdeğer Genel Başkanı Özgür Özel.